Her şey insanoğlunun yemek yemeyi mecburen öğrenmesiyle başladı. Adam ne yapsın? Dünyaya gelmiş, etrafa bakıyor. Hayvanlar falan var. Onlardan tırsıyor, otları buluyor, yiyor. Sonra bu hayvanlardan daha az tırsıyor. Gidiyor onları ısırmaya çalışıyor. Hayvanlar kaçıyor. Sonra bunları öldürüyor, yiyor. Sonra diyor ki lan bu tatsız tuzsuz bir şey oldu. Şu otlarla hayvanı da bir şey yapayım, beraber yiyeyim diyor çiğ çiğ. Onları da yiyor. Tatsız tuzsuz ama ne yapsın, yemek bu. Ondan sonra ateşi buluyor. Bence her şey ateşle beraber başlamıştır. Bu restorancılığın bence icadı ateşin icat edilmesiyle beraber başlamıştır. Bence. Şimdi size restoran konusundaki bütün geyikleri anlatacağım desem zamanımız yetmez. Ben size restoran işini ve bu restoran işinden neden millet çok para var zannedip yatırım yapmaya çalışıyor. Hep restoran açalım, abi bir restoran açalım derdinde onu anlatacağım. Ama önce ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şuradan abone oluyorsunuz. Seyredenlerin %62-63'ü abone değil. Abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, hype ediyorsunuz. Neden? Serdar abiniz taş mı yiyecek oğlum? İşte bekleyin. Restoran işini anlatıyorum. Peki abi biz restoran işini doğduğumuz günden beri biliyoruz. Etrafımızda ya bir lokanta vardı ya bir restoran vardı, okulun kantini vardı, çorbacı vardı. Bunlar hep vardı. Fakat şu anda sosyal medya denen bir kürenin içinde yaşadığımız ve her gün orada birkaç saat kaybettiğimiz, zaman harcadığımız ve kaybettiğimiz için bakıyoruz her taraf yemek, içmek, yemek, içmek, restoranlar, ah şu restoran, ah bu yemek falan. Adını duymadığımız acayip acayip yerler sıra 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 önümüze geliyor. Ama bugün neden bu konuyu ben anlatıyorum biliyor musunuz? Çünkü ben restoran şirketlerinde genel müdürlük yaptım. Bir dünya restoran açtım ve bu işlerde nasıl çıkılır, nasıl batılır, nasıl para kazanılır bunları biliyorum. Restaurantör, Şanderetüzör diye bir dernek var. Ben oraya üye yapmışlardı. Benim çok esprili muhabbetli olduğumu düşündükleri için. Yoksa gurme falan olduğumdan değil. Orada da beni restaurantör demişlerdi ya da ona benzer Fransızca bir şey söylemişlerdi. Böyle bana kurdele bile vermişlerdi falan filan. Çok güzel. Bak şimdi restoran işini anlatayım. Bugün dışarıda yemek içmek hepimizin mecburen yaptığı bir şey ya da sevdiği bir şey. Fakat bu iş o kadar geniş bir alanda ki ve bu işten para kazanan o kadar çok şirket ve insan var ki bu sanki sosyal medyanın da gazlaması ile bizim hayatımızın her dakikasının içinde. Eskiden yaşadığımız mahallelerde, ben Bolu gibi küçük bir yerde okudum ortaokul ve ilkokulu. Birkaç tane lokanta vardı. Pideyi pideciden bile söylemezdik. Orada bir tane ekmek fırını vardı. Annem içini yapardı, götürdük orada pide yaptırırdık. Ben hiç unutmam, Bolu'da Şölen restoran vardı. Bolu'da bir tane dönerci vardı abi.
O döner de yapardı. Sos koyup İskender'e benzer bir şey de yapardı. Onları yerdik. Yani toplasam Bolu'da esnaf lokantası, o su, bu su falan belki 20-30 tane mekan vardı. O yüzden de çok zorlanmazdık. Zaten hepsini bilirdik. Ama bugün herhangi biriniz, herhangi bir şehirde evinizden çıkın, 150-200 metre yürüyün eğer dağ başında yaşamıyorsanız en az 8-10 tane, belki 20 tane yaşadığınız yere bağlı restoran veya yeme içme yeri görürsünüz. Kafeleri hariç diyorum. Kafeler zaten çıldırdı gidiyor. Ona ayrı video çekeriz. Restorancılık. Neden bu kadar gündem oldu? Arz. Yani her gün bir restoran açılıyor. Ve sanki biz mağaradan çıkmışız gibi işte dünyanın en iyi kavurması. Allah Allah. Döneri ben yaparım. Allah'ın dandik tavuk dönerini bile. Ya buradan şimdi Barbaros bu videoyu seyrederse bana kızar. Barbaros biliyorsunuz MasterChef Barbaros da tavuk dönerci açtı. Ulan en böyle halkın, öğrencilerin yediği, bizim öğrencilikte yediğimiz tavuk döner bile öyle bir sanat gibi gösteriliyor ki şaşırdık. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi her köşe başına bir tane restoran, yemek yapan, yemek satan bir yerin açılması. Şimdi bunlar açıldı. Artı bir de sosyal medya diye bir kürenin içinde yaşıyoruz. Ne oluyor? İçine baktığımız sosyal medya bize her gün abi kavurmacı, dönerci, pideci, işte Türkiye bitti, dünya üzerindeki bütün lezzetleri bize göstermeye çalışıyor. Bunun sebebi çok basit. Bir, onu gösteren insanlar, bunlardan bir tanesi benim oğlum ama o yemek gurmelikle falan değil, yemek yiyerek para kazanıyor. Buradan para kazanıyorlar. Bugün restoran ve yeme içme reklamı yapan, bakın hiç abartmıyorum, on binlerce kendine influencer diyen insan var. Bunların bir kısmı bir konseptin içine giydiriyor. Yani diyor ki ben diyor gezi videosu çekiyorum. Ulan bir bakıyorsun hep yemek yerken geziyor. Yani tarihi eserleri falan sallıyor. Neden? İnsanların ilgisini çekiyor. Tuna'nın videolarından da biliyorum. Tuna geçen gün Eddie Hall'la süper bir video çekti. Antrenman videosu. İzlenme sayısı diğer yemek videolarına göre çok daha düşük. Millet yesin istiyor. Herkes bir yemek görmek istiyor. Bunu gören, cebinde de 3-5 kuruş parası olan ya da çok parası olan insanlar da ulan diyor herkes dışarıda yiyor. Bu işte acayip para var deyip restoran açmaya niyetleniyorlar. İşte o zaman Serdar abiniz gibi insanlara geliyorlar. Bak şimdi. Ben çalıştığım zaman yemek, içmek, franchise sektöründe gelen insanlara önce o restoranı açtığında başına gelebilecek bütün kötü şeyleri arka arkaya söylerdim. Adamın moralini bozardım. Hatta bir tane holding geldi bana. Daha önce ona anlattım. Tokat'ta sushi restoranı açmaya kalktılar.
Özür dilerim, Tokat diyorum, Çorum'da. Dedim ki abi böyle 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 böyle, onun videosu var, gidin seyredin. Adamlar dediler ki abicim sen bize franchise satmaya mı çalışıyorsun, vazgeçirmeye mi çalışıyorsun? Dedim ki babacım benim işim size doğruları söylemek. Siz eğer bunları bilmeden bu konsepti oraya açarsanız ve yarın öbür gün ayda 1 milyon, 1 milyon, 2 milyon zarar etmeye başladığınızda benim arkamdan çok acayip laflar edersiniz. O yüzden ben size bunları anlatayım. Siz yine alın bir ölçün. Ne girecek, ne çıkacak, ondan sonra bu yatırımı yapın. Restoran yatırımcılığın hevesi şuradan başlar. Hepimiz dışarılarda bir yere gidiyoruz. Örnek verelim. Meyhaneden çıktık, akşam ellerimiz havaya falan gitti. Ey gidi günler ey. Ben de yaptım oğlum. Bakmayın siz bu yaşlarda şimdi evde oturduğuma. Ondan sonra gidiyoruz çorbacıya. Ulan sabah bir gidiyoruz. Ben Ankara'da büyüdüğüm için üniversite yılları başkent işkembecisi. Anam kuyruk var. Abi damardan var mı? Vallahi kalmadı. Ya. Ondan sonra Asfaba'ya gidiyoruz. Eskiden Asfaba Esat'taydı. Bir tane iki tane vardı. Ondan sonra gidiyoruz orada bir döner falan. Bir bakıyoruz kuyruk muyruk falan. Vay diyoruz bu işte para basılıyor falan. Aslında öyle mi? Öyle olan yerler var. Ama sizin öyle olma ihtimaliniz çok az. Bugün yeme içme sektöründe caddeler, AVM'lerle ilgili ben aşağıda detaylı videoları çektim. Derdim bu değil. Siz eğer bu sektöre yatırım yapmak istiyorsanız aslında bu sektörü gözünüzde çok büyütmeyeceksiniz ama para kazanma işini de hiç küçümsemeyeceksiniz. Aslında yeme içme sektörü, yani restorancılık diyelim, zor bir şey değildir. Çok basit prensiplere bağlıdır. İyi yemek yapacaksınız. İyi servis yapacaksınız. Hijyeniyle, zamanlamasıyla vesairesiyle ve bunu her gün yapacaksınız. Abi biz haftanın 2 günü şahaneyiz ama 5 günü sıçıyoruz derseniz bu iş olmaz. Ve bu işe insanlar neden merak sarıyorlar? Bunun sebebi de gayet basit. İnsanlar kendi gittikleri, sevdikleri restoranlarda bakıyorlar. Etraf kalabalık. Bir hesap ödüyorlar. Türk erkeği biliyorsunuz hemen matematiğini kullanır. Burada 300 kişi var, günde 200 daha gelse çarpı adam başı 1000 liradan falan der. Bu işten matbaa gibi para basıldığını falan zanneder. Bunu yapan, bu şekilde yapan yerler vardır. Sayıları azdır ama ızdırap çeken ve hatta ve hatta çok ağır batan yerler de çok fazladır. Bütün hikaye bundan ibaret midir? Tabii ki değildir. Bir de bu işin cash creative dedikleri, yani nakit yaratma gücü vardır. Sen restoranına aldığın hizmetleri, örnek veriyorum, kirayı ayda bir kere ödersin. Maaşları ayda bir kere ödersin.
Aldığın ham maddeleri, eti, tavuğu, domatesi büyük miktarlarda alırsan vadeli ödersin. Ama senin dükkanına gelen insanlar tıkır tıkır o parayı sana o gün öderler ve özellikle faiz ortamlarında, yüksek enflasyon ortamlarında sen o parayı kullanarak da paradan para kazanabilirsin. Bu yatırımcılara çok cazip gelen önemli bir konudur. Fakat bugün cebinde 300-500 bin lira varsa bir yemek işletmesi açabilir misin? Çok kolay değil. Ama böyle 5-10 metrekare bir tost makinesi, işte bir tencere, altına bir tüp çorba falan, evet belki yapabilirsin. Ama bir konsepte iyi bir şey yapmak istiyorsan bunun üst sınırı çok acayip. Yani 5 milyon, 10 milyon, 20 milyon, ben sushi restoranları yaptığım için, uzak doğu mutfağı restoranları yaptığım için biliyorum. Oralarda böyle 20-30 milyon lira gibi paralar, yani 500 ila 750 bin dolar gibi paralar. Bunlar yurt dışında da pahalı. Çünkü bir restoranda sadece mutfak ekipmanlarına para vermiyorsun. Dekorasyona, mimara, bak mimar, oğlum bir adamı mimar götürür, avukat götürür. Mimar var ya mimar, ona ayrı video çekmek lazım, neyse. Dekorasyona, ona buna bir sürü paralar veriyorsun. Yetiyor mu? Hayır. Ben aşağıda bir ton video çektim. Onların hepsinde şunu söyledim. Restoran açmanın en önemli konusu lokasyondur. O işin başarılı olup olmayacağının %80'i, bak 50'si 60'ı değil, %80'i onun doğru yerde, doğru lokasyonda açılmasıdır. Ne olursa olsun. Tostçu bile açacak olsan, eğer okul yakınında bir yere açarsan iş yapar. Dağ başında bir yere açarsan zaten hiçbir şey iş yapmaz. Çok lüks bir restoranı alıp, örnek veriyorum, Ödemiş'in bir kasabasına ya da Ödemiş'in kendisini açarsan iş yapmama ihtimali çok yüksektir. Ama o restoranı alıp Bağdat Caddesi'ne, Nişantaşı'na açarsan iş yapma ihtimali çok daha yüksektir. Ha, sen bu lokasyonu buldun diye orada bok satsan para kazanır mısın? Asla. Çünkü o iyi lokasyonlarda sana cebinde parası olan, yeme içmeye para harcamaya müsait insanlar gelirler. Ama onlar iyi hizmet isterler. Yani senin söz verdiğin hizmeti almak isterler. İşte çok önemlidir. Peki restorancılar buraya bu müşterileri getirmek için neler yapıyorlar? Bakın şimdi. Bugün babadan dededen restoran kalmış ve bunu işletmeye devam eden insanlar çok şanslılar. Çünkü o babalar, dedeler ızdırabın babasını çekmişler. Ve senin parayla satın alamayacağın bir şeyi yaratıp sana vermişler. Ne bu? Reputasyon. Vay. Oğlum bizim bu kanalda her dil var. Yani bilinirlik. Ve bir know-how yaratmışlar, bir marka yaratmışlar. Ve sen babadan dededen kalan bu işi aynı şekilde, aynı kalitede devam ettiriyorsan sen de onların başarısını kullanarak para kazanmaya devam edersin. Ama bunu alıp babadan dededen gelen o markayı, o güzelim Know-how'ı harcayanlar var mı? Bir saysam aklınız şaşar. Sizin de etrafınızda vardır. Ama sıfırdan bir restoran açıp bir konsept yaratmak gerçekten dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir. Aşağıda videosu var. Bunu yapmayı bilmeyenler ya da bu işe heves edip marka yaratmaktan çekinenler gidip franchise vesaire gibi yollarla bu tür imkanları kiralayabiliyorlar. Onun detayları aşağıda var. Peki her tarafımız restoran. Her tarafımızdaki restoranlar insanları nasıl çekecekler? Sosyal medya reklamı abi. Bak bak ben biliyorum sosyal medya. Bak vallahi influencer influencer. Hep böyle söylerler. Sosyal medya evet çok güçlü bir mecra haline geldi. Milyarlarca dolarlık bir sektör. Sadece Türkiye'de değil dünyada da milyarlarca, on yüz milyarlarca dolarlık bir sektör. Fakat burası da kirlendi. Yani bugün elinde bir tabakla bakın burası Adana'nın en güzel dönercisi. Hop bitti ertesi gün. Abi bak tostu yiyeceksen Adana'da şurada yiyeceksin. Adana'dan gidelim. Abi Adana kebabın babası burada. Hem uygun fiyatlı diyen on binlerce influencer var. Bunlar o mekanlardan işte 3 bin lira, 5 bin lira, çok ünlüleri 500 bin lira, 1 milyon lira paralar alıyorlar. Tamam. Fakat şunu kaçırıyorlar. Influencer marketing çok önemli bir konu ve bununla alakalı ben size videonun babasını çekeceğim. Öyle hani aldım elime tabağı, ay bizim yemeğimiz çok güzelden ibaret değil. Artık değil. Belki ilk başladığında millet ne versen yiyordu, artık yemiyor. Bu yaptığın işi sadece al sana yemek, bak abi bizim etimiz gerçek et. Vallahi laboratuvarda üretmiyoruz, bak bu dana bu da koyun deyip doyun. Yaratıcı olması lazım ve bir mesaj içermesi lazım. Ve bugün mesajlara bakıyorsun, hepsi aynı. Bütün mesajlar aynı. Abi bizim yemekler çok güzel ve uygun fiyatlı. Yanlış. Çok kaliteli, çok iyi bir yemek uygun fiyatlı olamaz. Şimdi uygun fiyat dediğin şey de bana göre farklı, öğrenci bir adama göre farklı, bilmem ne holdingin sahibine göre farklı. İnsanlar çok acayip lezzetlere çok acayip paralar ödeyebilirler. Ama kimse az para olduğu için kötü bir şey yemek istemez. Ama bugün memlekete bakıyorsun, her taraf acayip acayip mekanlarla dolu. Yani işte tavuk döner, tavuk döner, abi tavuk döner. Bunun bile konseptini yapıp buradan para kazanan bir sürü insan var. Ama tavuk döner. Yani tavuk dönerin adı ucuz. Tavuk döneri sen ne yapacaksın? Tavuk lan bu. Hani tamam sos mos bilmem ne cart curt marinasyon falan ama değil.
Bu sektördeki bu kirlilik devam edecektir. Çünkü bu çok hızlı geldi. Yani son 30 senede, 35 senede insanların çalışma hayatının zorlaşması, bekar insanların sayısının artması, evliliklerin artık eskisi kadar çok olmaması, hele hele büyük şehirlerde ulaşım sorunundan öğlen akşam yemeklerinde eve ulaşma sıkıntısı. Ben Bolu'da büyüdüm abi. Annem 12'de öğlen arasına çıkardı, eve gelirdi, bize yemek yapardı. Yemeği yerdik, bulaşığı yıkardı, babamla bir kahve içerlerdi, bir de işbaşı yapardı. Nerede İstanbul'da yapacaksın? Ulan yarım saatte plazadan aşağı iniyorsun. O yüzden de insanların dışarıda yemek alışkanlığı son 30 yılda bu hale gelince tabii ki dışarıda yemek satma sektörü de manyak bir hale geldi. Ne olacak peki? Her sektörde olan olacak ve olmaya devam edecek. Bir sürü restoran açılacak, bir sürü restoran batacak, arada iyiler kalacak. Bu restoranların da sosyal medyada yapmış oldukları reklamlar devam edecek ama insanlar bunları daha az seyretmeye başladı. Daha da az seyredecek. Çünkü artık mekan açanlar, ben yaşadığım için yani sektörün içinden gelen biri olduğum için biliyorum. Abi bir tane dönerci açtım. Tamam. Abi sosyal medyada biz tanıtırız kendimizi. Abi tamam güzel tanıt. Ama nasıl tanıtacaksın? Abi bir tane influencer vardı, aradım işte 300 bin lira istedi. Çok abi. Ben de gittim işte 20 bin liradan 10 tane influencer buldum. 200 bin lira hem de 10 tane falan. Bir tane doğru yok bu işlerde. Senin yaptığın iş, senin yaptığın yemek, senin hitap etmek istediğin kitleye göre yaratıcı bir şeyler yapman lazım. Artık insanlar, yani sosyal medya izleyicileri, benim kanalımı izleyenler bilim ve sanatı sevdikleri için ve bilim aşığı oldukları için biraz böyle kenara koyuyorum. Bunları yemiyorlar. O yüzden de onlara gerçekten duymak istediklerini değil, gerçekleri anlatman lazım. İşte hikaye bu kadar basit. Çünkü oraya yatırılan paralar çok yüksek. Beklentiler o anlamda yüksek ve artık rakibin çok. Yani bugün döner yiyelim desen, İzmir'de doğru düzgün döner yapan çok yer yok bu arada. Ankara'da, İstanbul'da dünya kadar yer var. Oğlum bizim gençliğimizin geçtiği Ankara'da bir tane Aspava vardı, giderdik Esat'a. Bugün Ankara'da havaalanından in, işte otobüsle Bolu yolundan, Eskişehir'den her taraf Aspava. Ve bunların iyisi var, kötüsü var. Hepsine biz çok iyiyiz diyorlar. Ve çok büyük montanlı işletmeler açılıyor. Yani 200 kuverli, 300 kişinin aynı anda oturup yemek yiyeceği yerler açılıyor. Bu mekanların işletme giderleri acayip yüksek. Bu işletme giderleri o müşteri gelmezse çok fena batırır. Çok fena batırır. Sen 20-30 milyon harcarsın, 300 kişilik koca bir restoran yaparsın, dekorasyonu daha ucuz.
Sonra abi oraya müşteri gelmezse ayda 2 milyon 3 milyon lira zararı basarsın. Çünkü büyük müşteri, büyük kuverli, çok kalabalık olması gereken restoranlarda çalışan giderleri fazladır. Çok insan çalıştırman lazım. 300 kişilik restoranda 4 tane garson alırsan olmaz. O yüzden de bunları iyi hesaplamak, kitaplamak lazım. Restorancılık keyifli midir? Keyiflidir. Ama yine benim hep söylediğim sözü size bir daha söyleyeyim. Siz o işe uygun musunuz? Deyin ki paranız var. Deyin ki fikriniz var. Deyin ki know-how'ınız da var. Siz karakter olarak o işe uygun musunuz? Yani 7 gün 24 saat 365 gün. Bunu düşüneceksiniz ve 365 gün o dükkanı açacaksınız. Ve başında duracaksınız. Başında durmadığınız her işletme zaman içerisinde aşağıya doğru gelir. %1000 ispatlanmıştır. Franchise alanlar franchise aldıkları zaman sanki orayı bir müdürle şahane işleteceklerini düşünürler. Evet, işletebilirler belli bir süre ama gidip kontrol etmezsen, başında durmazsan o böyle aşağı doğru gelir. Çok büyük paralar dönüyor bu sektörde. Reklam tarafında da çok büyük paralar dönüyor. Ama arz çok fazla. Yani her gün bir yerler açılıyor ve herkes bundan çok büyük para kazanacağını zannediyor. Yanlış. Hiçbir işte bir günde takır tukur acayip paralar kazanamazsın. En azından legal işlerde. Ben de legal işlerle anlayan bir adamım. Diğerlerini ben bilmiyorum. Gidin onu başkalarına sorun. Restorancılık keyiflidir. Yemek yemek keyiflidir. Siz şunu sakın unutmayın. Kendiniz dışarıda bir yemek yediğinizde, bir mekanı seçtiğinizde neden mutlu oluyorsanız bu işe girdiğinizde de aynı şeyleri gelen insanlara yapmalısınız. Bunu yaparsanız başarılı olur musunuz? Lokasyon da doğruysa olursunuz. Çünkü insanların beklentileri çok basit. Ben mesela hep aynı restoranlara giderim. Neden? Şaşırmam. Bir, yemek kalitesinden şaşırmam. İki, beni orada tanırlar, merhaba derler, bir sıcaklık gösterirler. Bu benim hoşuma gider. Kimin hoşuna gitmez ki gittiği yerde tanınmak? Üç, hesabı öderken asla şaşırmam. Çünkü orada ne ödeyeceğimi biliyorumdur. İşte bunları yapıyorsanız aramıza hoş geldiniz. Hepinize birer tane restoran açalım. Geçsin gitsin. Siz şimdi şuradan bir abone olun. Sonraki videolarımı bekleyin. Bildirimleri açın. Yorum yapmayı asla unutmayın. Serdar abiniz bütün yorumları tek tek okuyan ender YouTube erbaplarından bir tanesi. Hadi bugünlük bu kadar.